Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu renk yazmamla karşınızdayım. Renk kodunu söylüyorum. Evet bakın, e, pastel gül altı yüz doksan dört numara. Aynı şekilde Altın Başak'ta altı yüz doksan dört ipi bu yazmaya uydurabilirsiniz. E, yazmalardaki kodlarla iplerdeki kodlar birbirine uyuyor. Bu bilgiyi de inşallah, e, unutmadıkça her videomun başında böyle söyleyeceğim ki bilenler bilmeyenlere aktarsın. E, bu sadece Cenk yazmada mı böyle, Reyyan'da, Kaşmir'de ya da diğerlerinde de böyle mi bilmiyorum. Ben sadece Cenk kullanıyorum ve Cenk'te böyle olduğunu gördüm arkadaşlar. Birebir kendi rengi. Şöyle de göstereyim bakın. Ben bunu altı yüz doksan dört ile tığladım. Bakın böyle. Birebir kendi rengi. Evet, şimdi yazmamın Cenk marka olduğunu, e, kodunu ve, e, kodunu ve ipimin numarasını söyledim. Şimdi diğer iki, iki, iki ipimin de numarasını söyleyeceğim. altı yüz otuz beş ve, e, üç yüz yetmiş beş, bunlarla da oyalarımı yapacağım arkadaşlar. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarak benim nasıl tığladığımı öğrenebilirsiniz. yirmi bir numarada tığ kullanacağım. Evet, en azından şu bilgileri faydalı bulduysanız hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Böyle öğrendikçe sizlerle de paylaşmaya inşallah devam edeceğim. Yapacağımız oya, e, Tunus işi bir model olacak ve çok güzel olacak. Altı sıralı, üstü de koparmalı bir model olacak. Her zamanki gibi. Genelde öyle olur. Çimenler, kop-, e, çimenler sıralı olur. Üstteki oyalar da koparmalı olur. Hemen şöyle, e, yakınlaştırdım. İpimi tığıma sabitliyorum. Tığ battımdan giriyorum. Çok kolay bir, e, zemini olacak arkadaşlar. Evet, şöyle bir tık daha açalım rengimizi. Evet, şöyle bakın. Sabitledim, bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. Şimdi güneş bir parlıyor, bir bulutun arkasına giriyor. Videomda böyle bir aydınlık bir karanlık oluyor. Ee, yani bu konuda yapacak hiçbir şeyim yok. Bir tane örümcek yaptım arkadaşlar. İki tığ battı uzunluğunda. İki defa doladım tığıma. Bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. Bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Buraya da sık iğneler yapıyoruz bakın trabzanımıza. Birinciyi yaptım. İkinciyi yaptım.
üç, dört, beş ve altı. Aynı tığ battısına battım, kapattım. Bir zincir çektim. Örümceğimi yaptım tekrardan aynı boylarda. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına giriyorum. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Aynı tığ battısına battım, kapattım, bir zincir. Bir tane daha yapıp başka göstermeyeceğim. Bakın birinci neyse ikinci de öyle. Şimdi üçüncü de aynısı olacak. Örümcek yaptım şöyle. Tığıma iki defa doladım. bir, iki, üçüncü tığ battısına girdim. Önce bir, sonra iki, iki, iki alarak tığımdan çıkardım. beş zincir çektim. Aradan girdim, kapattım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğne yapıp yedinciyi de aynı tığ battıya battım, kapattım. Bu şekilde devam ediyoruz. Oldukça kolay. Ee, ben böyle çimenimi hazırladım arkadaşlar. Şöyle göstereyim size, bakın. Hazırladım. Bu ütülenmiş hali şöyle. Şimdi bunun üstüne tunus işlerini yapacağız. Çok güzel olacak. Ee, sanki böyle bir model geçen sene değil ondan önceki sene yapmıştım diye hatırlıyorum. Ama çok da emin değilim. Tekrardan gündeme getirmiş olalım. Bakın örümcekler çok güzel duruyorlar. Böyle e, sonsuzluk işareti gibi duruyorlar. Şimdi hemen hızlıca üst kısmına geçelim. Evet, üst kısmı için ipimi tığıma sabitliyorum. Ee, ben bu kısımda ilk önce izlemenizi, sonra da yapmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi bakın, ilk yaptığımız çimene ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç defa doladım. Sıradakine batıyorum. bir, bakın önce bir, iki, üç, dört, beş seferde tığımdan çıkardığım bir köprü yaptım buraya. İpimi uzatıyorum. Çok fazla değil, çok küçük de değil. Şöyle bakın, şu kadar uzattım. Altından girdim trabzanın, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, iki oldu. Altından girdim, ipimi aldım, dibinde bir zincir çektim, üç oldu. Bu şekilde bakın ilmekler toplayacağım. dört oldu. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane bakın ilmek topladım. Şimdi hepsini bakın tığıma doladım. Teker teker çıkaracağım. Önce birini çıkardım. Doladım. Sıradakini çıkarıyorum. Bu işlemi e, izlerken böyle çok net göremeyebilirsiniz ama kendi elinizde rahatlıkla yapacaksınız diye düşünüyorum. E, aslında görürsünüz de, olabildiğince yakınlaştırıyorum bakın. Tek tek hepsini tığımdan çıkarıyorum. Bu işleme eliniz alıştığında tıkır tıkır yapacaksınız arkadaşlar. Şöyle neyi çıkardım, neyi çıkarmadım göremedim şu anda. Evet, şuradan geri aldım. Ben de böyle netliği kaybetmemek adına kameraya bakıyorum. O yüzden böyle zor oluyor. Evet bakın hepsini çıkardım. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Hemen ilk araya batıyorum, kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. İkinci araya batıyorum, kapatıyorum. beş zincir. Bir sonraki araya batıyorum, kapatıyorum. İlmeklerin arasına batmıyorum arkadaşlar. İlmekleri ayırmıyorum, aralara batıyorum. Bu kısım çok önemli. Ne demek istediğimi kendi elinizde, kendi oyanızı yaparken aslında çok iyi anlayacaksınız. Böyle zor gibi görünüyor izlerken. Yani ben bile şimdi yaparken sanki bana böyle çok zor bir şeyi anlatıyormuşum gibi geliyor. Ama eminim ki şu oyadan bir sipariş alsam kolaylıkla böyle hızlı bir şekilde yapacağımı zannediyorum. Bazı oyalar var arkadaşlar. E, anlatımı zor. Bu onlardan bir tanesi. Kendi elinizde yaptığınızda bu kadar e, göründüğü kadar diyeyim, zor olmadığını anlayacaksınız. Ben de zaten çok zor oyaları kesinlikle yapmıyorum. Yaparsam da mutlaka e, bu biraz zordu diye söylüyorum ki e, oya yapmaya yeni başlayanlar benim zor dediğim oyayla başlamasınlar. Bence bu çok kolay. Yeni yapanlar bile, oyaya yeni başlayanlar bile yapabilir. Evet bakın böyle sona doğru geliyoruz.
Evet, anlamadığınız bir yer olursa bakın bir zincir çektim, kesiyorum. Anlamadığınız bir yer olursa videoyu geri sarıp tekrardan izleyebilirsiniz. Ben bir tane daha anlatıp videoyu e, uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Bakın böyle oluyor. Şimdi ben e, diğerlerini de yapıp ütüleyip size göstereceğim inşallah. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmişi ve ütülenmişi de bu şekilde oluyor. Bence çok güzel. İsterseniz koparmadan araya örümcek çekerek de yapabilirsiniz. Ben hatırladım, geçen sene ya da ondan önceki sene ben bu oyadan yaptım. Zümrüt yeşili bir yazmaya üstünü sarı olarak yaptım. Onda ipleri koparmadan yaptım arkadaşlar. Aralara örümcek koydum. İsterseniz o şekilde de yapabilirsiniz. Eğer isterseniz diye hemen şuraya bir yere o videomun da e, linkini ya da görüntüsünü bırakacağım. Üstüne tıklayıp o videoya gidebilirsiniz. Böyleydi. İsterseniz de böyle rengarenk yapabilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Oyamı beğendiyseniz hepinizden birer beğeni mutlaka bekliyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.